Bugün ilk defa oynadığım oyunlar diye bir seriye başlıyorum. Evet, bunun içinde Valorant da var. Ve hayatım boyunca hiç Valorant oynamadım. Bir iki defa indirip silmek hariç. Ve Kerimcan Durmaz
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir otuz bir çekiyordu.
Karabük Üniversitesi'ndeki olayları duyunca çok şaşırdım. Dedim ki zencilere vermişler.
Oh my god.
O zaman o puanın bir kere de bana ver.
O orospu anam var ya, orospu anam. Bir tane de bana versin.
on üç tur diyor. on üç tur değil hocam. Tam gaz girelim, beş tur oynayalım. Zaten beş tur hepsinde öleceğim için. Uhehe. Ya a**ına koyayım ya. Of ya. En sevmediğim harita bu da. <laughs> Bu haritayı icat edin.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Karakterlerin hiçbirinin özelliklerini bilmiyorum. Bir tane şunun can basıyordu sanırım. He. Sikiş. <laughs> Var. Evet var. Kayseri gel meydanda. <laughs> Bir de biletini alacağım. Orhan evladı. Benim biletimi alana göt artı.
Artı.
Hadi artık bu çocuklar başlıyorsanız baş.
İki saattir bütün takım seni bekliyor. Aç şu flaşı çocuğu.
İzle H S izle. Der demez öldük. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Ne koyayım? on canı var. S**ecekler bunu. İzle. dokuz canı var. Bunu da s**ecekler. Alırsa götümü.
Allah belanızı versin hepinizin. Geri zekalı.
Heval pusu, heval pusu. H S'leri kes. Ananı s**eyim, bu ne? Sky senin. Aaaa!
Senin karının kız kardeşinin ecdadını s**eyim ben Sky.
Dosta korku, düşmana güven. Uhehe. Helal, helal bana, helal bana, neler yapıyorum? Amına ke. Amına ke. Kusura bakmayın da ben bu oyunu oynuyorum sanki ya. Herkes sağdan gidiyor, ben soldan gidiyorum. Neden? Çünkü ben pir pro bir oyuncu olduğum için. Sağlı sollu, sağlı sollu.
Hareketleri kısıtlı.
Ama s**tiğimin oğlu ne yapıyorsun? Bu çocukları beni buraya hapset. Siktim bebeleri ya. Dosta korku, düşmana güven ya.
Senin ta ananı avradını, sen bir bu çocuğusun.
Benim harita geldi. Fatih Juan haritası geldi.
Okay.
Lan Fatih. Odumun oğlu. Türkçe, İngilizce konuşmayı bilmiyorsan konuşma, benim canımı sıkma. Okay ne?
Ya ne biçim insanlarsınız?
İzle şimdi hepsini. Ney bu, beşliğe bela mı deniyordu?
Dayı bela at, ey sat dayı. Dayı onların içinden geç.
Sen, Sen şimdi- Bunlar beni tanımıyorsa bunların var ya ben...
Yumuşaklar seni nasıl vuruyor oğlum? Bunlar seni tanımıyor ha.
Baba izle izle şimdi. H S izle.
Dinle.
A koy a koyayım, öldüm.
Avans verin avans. Ben birazdan başlayınca işlerinden geçeceğim.
Sen öldün mü? Sen de ölmüşsün. Benim maşallah dediğim iki gün yaşamıyor zaten. Hangisi? Vandal'ı mı alayım, Phantom mu? Phantom daha az.
Ben sana güzel silah atayım.
Hangi nerede? Ha.
Ben sana atayım, sen ben isteyeceğim bana al, tamam mı?
Tamam, ne alayım?
Teçhizat lazım.
Oğlum bu ne amına koyayım, skinsiz bu.
Vay o çocuğu.
<laughs>
Lan oğlum ben isteyecektim, bana istediğimde alacaktım. Neyse diğer el yaparız. Onu öğreteceğim sana.
Tamam usta. Sen benim liderim oldun artık. Ben Fatih Juan'ın arkadaşım, biliyor musun?
Okay.
Yavşak ya, pusmuş buraya.
Kim o? Şimdi şimdi onun anasını s**eyim bekle. Vuruyorlar. A koyayım. O ne bu kadar avans yeter usta, başla.
Yeter, başlama zaman harbiden.
Bu yanlar
Solunda solunda lan. Bak solunda solunda.
A, a koyayım. Ezi kuzi cihatenim oğlum. Odin alana sövüyorlar, doğru mu?
Doğru.
Niye?
Şerefsizler çünkü.
O zaman o zaman bir tane Odin çekeyim ya. A koyayım ya, videoyu başlatmayı unutmuşum.
Spike bende.
Pusuyor oç. A koyayım ya.
Savunucular kazandı.
<laughs> Lan dur, kendimi dinleyince iyi olmuyor. Güzel oyun lan, sevdim lan. Toksik de değiller herhalde. Ben TikTok'ta gördüğüm kadar toksik bir kitlesi vardı oyun. Ama koyayım gene Ice bak gel Ice.
Ice Ball yani e, kış dövüşü.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Daha hazır değil.
İyi.
iki yüz elli.
Sen kız erkek?
Kankuş imha ediyor.
He?
Ha? iki yüz elli. Ha? Bir ay sonra.
Que padre, minik adam. Gel buraya.
Ha?
Yi?
Düşenleri söyleyince geriye ne kalıyor merak ediyorum Reyna.
İyiymiş lan bu oyun. Ama çok çocuğu var ya.
Baba sen nerelisin baba?
Kayseriliyim ben ya.
Kayseri mi?
He.
Ee, tamam.
Herkes şivemle dalga geçiyor çocuklar. Aa! Amına koyayım.
Rakip öldürüldü.
İzle izle şimdi.
Bir düşman kaldı.
E eğime bak, eğime bak.
Senin neyin şaka mı bu? Kral.
Ya ben yapıyorum bir şeyler sanki ha.
Ee?
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar Burada olmayı biraz fazla seviyorsun.
Bu avradını s**lerim var ya bunlar. İzle şimdi. Kaç? bir bir v beş atacağım, izle.
İzliyorum ya. Biz oynamıyoruz. Biz base'de bekliyoruz.
Siz sadece siz sadece beni izleyin beyler.
Aynen öyle.
Be- beyler bayanlar varsa.
Ne bayanı kardeşim ya?
Lan erkek miydi?
He.
Kadın mı zannettin amına koyayım?
Sen mal mısın? <laughs>
Ben mi?
Nereden bildin?
La amına koyayım, oynamayın, durun bekle.
Bir düşman
İzle izle izle. İzle izle. Fatih Fatih Juyan'ı biliyor musun?
Yok.
Ben bu oyuna onun sayesinde başladım. Şey diyor.
Ama biz onu nereden bileceğiz?
O kim amına koyayım ya?
Şey var. Şu iyisin kanka senden güzel tost olur diyen adam var ya.
Hadi lan şaka yapıyorsun.
Valla. Hatta bak kanalımı falan atayım.
İyisin kanka. Sen de güzel dost olur.
Şş.
Arkadaşın olunca ona iyi davran. <laughs>
Abone olun la kardeş.
Kardeş.
Oğlum bizden mi gocunuyorsun la?
Bizden mi gocunuyorsun la kardeş? Şunu bir yala la.
Lan ne var ki la bizden mi gocunun?
Niye hep V'ye basarak konuşmak zorundayım ya? Böyle şey olmuyor mu?
Ee, grupta olsaydık basmadan konuşabilirdin ama ayrı gruplarda, takımlardayız özel.
Vay lan, adam harbi bilgi veriyor a**ayım.
Ee,
Diğerlerine soruyorum, diyor ki bu çocuğu diyor oyunu yeni mi indirdin? S*** git diyor. Ben de diyorum ananı bacını yolunu yordan.
Senin karının kız kardeşini, ecdadını
dört dört iki iyi değil mi oğlum? Suguru bire dört gidiyorsun lan, ben senden iyiyim mi? Ben senden iyi miyim değil miyim?
Birini bul. Şurayı pofu.
Nasılım nasılım?
Ne görecekler?
Güzel.
Sey sey sey.
Chamber'a.
Üçü yerde. Spike'ımız düştü.
Aa.
Spike B'de düştü.
Da.
Lan
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan!
nerede nerede nerede?
Sağında kalıyor indiğinde. Sağda.
A- koyayım ses verdik.
Silah al yerden. Aynen bire bas.
Ya bu da o çocuğu gibi bu çocuğu gibi. Ay a- koyayım. Oruç gitti ya herhalde bu arada.
Dayı senin ağzına küfür eksik olmuyor ki.
Ee.
Ya ben üç lafımın ikisi a- koyayım oluyor ya. Ya hiç var ya, bu özelliğimi değiştirmem lazım. Burcu ne oyayım ananı koyayım.